Zeytin sezonuna başladık hayırlısıyla. Şanlıurfa'nın genelinde zeytin az bu yıl. Genel olarak dışarıdan geliyor. Aydın, Antalya, Bursa, Hatay. Ya o kesimlerden zeytinlerimiz geliyor. Bizim de yerimiz Şanlıurfa, Haliliye, Yenişehir Mahallesi'nde. Tam İbrahim Tatlıses Okulu'nun karşısındayız. Geçen yıl Şanlıurfa'da zeytin bayağı yoğundu. Bu yıl geçen yıla rağmen daha az. Yani bir yıl veriyor, bir yıl vermiyor. O yüzden bu yıl zeytin az olduğu yıldır Şanlıurfa'da. Şu an zeytinler 50 liradan başlıyor, 80 liraya kadar gidiyor. Yani fiyatlar mesela nakliye maliyeti diyelim. Hatay'ın zeytini 50 lira şu an. Aydın'ın zeytini 80 lira. Yani bu nakliyeden dolayı biraz fark eder. Zeytinler bu yıl geçen yıla rağmen bu yıl yine aynı fiyat yani. Geçen yıl arasında fazla bir fark yok. Gaziantep Nizip'in ilçesinin zeytinleri var Halhallı. Bursa var, Bursa Gemlik. Aydın'ın var, cinsi domat. Antalya'nınki var, tavşan yüreği. Hatay'ın manzelin zeytinleri geliyor, Halhallı zeytinleri geliyor. Bir de Mardin'in o en meşhur zeytini, Mardin Derik zeytini, o küçük olanlar var ya. En yağlı, en lezzetli zeytinler onlardan var. Zeytin yani çiğ olup olmamasına bakmak lazım. Mesela zeytini tuttuğun zaman öyle çok sert olmaması lazım. Ve hafiften yumuşak olması zeytinin iyi olup olmadığını belirler. Bir de sıktığınız zaman elinize zeytinin suyu dökülür. O bayağı bir su oldu mu o yağsız zeytindir. Yani biraz yoğun oldu mu, sıvısı kalın oldu mu o yağlı zeytin demek. Biz satışa sunuyoruz. Makinamız var, kırma ve çizme makinesi. Bunu kırdıktan sonra petlere koyuyoruz. Petlerde de kaya tuzu. Yani bunun üstüne basarak söylüyorum, kaya tuzu. Diğer evet, salina tuzu, sofralık tuz kullanıldı mı zeytin yumuşar. Kaya tuzu kullanıldı mı zeytin daha uzun ömürlü olur. Daha da sert olur. Yani yumuşamasını engeller. Biz mesela petlere koyduktan sonra kaya tuzunu ekliyoruz. Ekledikten sonra suyunu ilave ediyoruz. Bir hafta ilk suyunda kalıyor. Bir haftadan sonra suyunu süzüyoruz. Aynı şekilde yine tuz, su. Yani 3 günde bir değişimi, her değişimde de kaya tuzu kullanıyoruz. Yani aşağı yukarı bir 15 günde zeytin tatlanır. Bursa Gemlik'in çekirdeksiz var. Bir de Mardin Derik'in el kırımı bunlar, çekirdeksizler. 3'er kilo netleri var. Fiyat aralığı da 350 ile 450 arası. Yani zeytinin geneli güzeldir. Şu an tezgahtaki zeytinlerin hepsi sofralıktır. Hepsini tavsiye ederiz. Yani vatandaşlarımızın da mesela her yıl aldığı zeytinler var.
Yani herkes cinsi aldığı cinsi biliyor. Sürekli gelip o cinsten alan oluyor. Zeytin her gün üstüne zam geliyor. Bunu bildirelim. Zeytin bu yıl kısadır. Tamam, Urfa'da yok ama dışarıda var. Dışarıdan geldiği için de kısıtlıdır. Bu yıl kısa sürer.
لا بدي تغير المي.